Bu S dört yüz Triumph. Rusya'nın dünyanın en ölümcül hava savunma sistemi olarak gördüğü bir sistem. dört yüz kilometre uzaklıktaki hedefleri vurabilen bir sistem, hayalet savaş uçaklarından balistik füzelere kadar. Teoride neredeyse geçilmez bir kalkan olmalıydı. Ve Rusya'nın en değerli varlıklarını koruması gerekiyordu. Ama savaş başladığından beri işler çok değişti. Ukrayna, yenilmez olarak görülen bu sistemleri avlamak ve yok etmek için etkileyici taktikler kullanıyor. Ve bu, Putin'i şaşırtıcı bir şey yapmaya itti. Türkiye'ye başvurdu. Evet, doğru duydunuz. Putin, kimsenin beklemediği bir teklifle NATO üyesi bir ülkeden yardım istemeye gitti. Birçok kişinin tam bir çaresizlik olarak gördüğü bir karar. Bu tamamen tuhaf durumu anlamak için sana modern jeopolitiğin en garip hikayelerinden birini anlatmam gerekiyor. Ukrayna. Daha önce söylediklerimi bir düşün. NATO üyesi olan Türkiye'nin ilk başta Rus savunma sistemlerine sahip olması da neyin nesi? Bu hikaye iki bin on yedide başlıyor. Türkiye tüm dünyayı şaşkına çeviren bir şey yaptığında. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya'dan iki virgül beş milyar dolara S dört yüz sistemlerini satın alacağını açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin bunu öğrenince nasıl tepki verdiğini hayal edin. Bu, en iyi arkadaşınızın arkadaşlığınızı mahvedeceğini bile bile en kötü düşmanınızdan araba almaya karar vermesi gibiydi. Birçoğunuzun şimdi merak ettiğini biliyorum ama Türkiye neden böyle bir şey yapsın? Cevap, Amerika Birleşik Devletleri ile yaşanan yirmi yılı aşkın birikmiş hayal kırıklıklarında yatıyor. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan beri Türkiye, modern hava savunma sistemleri satın almak için çaresizce uğraşıyordu. Amerikan ekipmanları Nike ve Hercules, kelimenin tam anlamıyla Soğuk Savaş döneminden kalmaydı ve tamamen modası geçmişti. Başka bir deyişle tüm ülkelerini altmışlı yılların teknolojisiyle savunuyorlardı.
bin dokuz yüz doksan bir Körfez Savaşı bu savunmasızlığı acımasızca gösterdi. Iraklı Scud füzeleri kolayca Türk topraklarını vurabilirdi ve Türkiye'nin kendini savunacak neredeyse hiçbir şeyi yoktu. Yıllar boyunca Türkiye, Amerikan Patriot sistemlerini satın almak için yalvardı. Ama her müzakere masasına oturulduğunda Amerikan hükümeti hep aynı şeyi yaptı. Türkiye'nin istediği teknolojilerin transferini reddetti. Ama müzakereye her gelindiğinde Türkiye sadece bir müşteri olmak istemiyordu. Bir ortak olmak istiyordu. Parçaları üretmek istiyordu. Teknolojiyi öğrenmek istiyordu. Kendi savunma sanayisini güçlendirmek istiyordu. Ama Amerikalılar her zaman hayır diyordu. Onlar açıkça Türkiye'yi dünyanın en önemli coğrafi konumlarından birine sahip olan stratejik bir müttefik olarak görmüyorlardı. Amerikalıların bu tekrar eden olumsuz tavrı onlarca yıl boyunca büyüyen derin bir güvensizlik tohumunu ekti. Türkiye iki bin on üç yılında Çin sistemleri satın almaya bile çalıştı. Ancak NATO'nun baskısı o kadar büyüktü ki anlaşma iptal edildi. Tüm bu birikmiş hayal kırıklıklarıyla Erdoğan'ın radikal bir karar alması için sadece iyi bir sebep eksikti. Ve o sebep ortaya çıktı. iki bin on altı yılının Temmuz ayında gerçekleşen bir olay her şeyi değiştirdi. Türkiye'de bir askeri darbe girişimi. Ve işte pek çok kişinin bilmediği kritik bir detay var. Recep Tayyip Erdoğan'ı devirmeye çalışanlar Türk Hava Kuvvetleri ile bağlantılı kişilerdi ve Amerikan yapımı F on altı savaş uçaklarını kullanıyorlardı. Pilotlar Türk parlamentosunu bombaladı, hükümet binalarına saldırdı ve Cumhurbaşkanını öldürmeye çalıştı. Recep Tayyip Erdoğan'ın aklında bunun nasıl bir iz bıraktığını düşünün. Amerikalıların darbe girişimine katılmış olabileceğinden şüphelendi. Ve olmasalar bile aklında korkunç bir soru kaldı. Ya Amerikalılar beni tekrar devirmek isterse? Peki ya sadece Amerikan savunma sistemleriniz varsa? Peki ya Amerikalılar sana saldırırsa veya hükümeti devirmeye çalışanları desteklerse? Bu durumda bu sistemleri uzaktan kolayca kapatabilirler. Bir kriz sırasında Türkiye tamamen savunmasız kalırdı.
Rus S dört yüz oldukça cazip hale gelmeye başladı. Sonuçta NATO'ya entegre değildi, Türkiye'den başka kimse onu kontrol edemezdi. Kendi müttefiklerine karşı bir sigorta poliçesi gibiydi. Bu hikayedeki en ironik şeyi biliyor musun? Rus sistemi özellikle F on altı gibi uçakları düşürmek için tasarlanmıştı. Erdoğan, iki bin on altıda onu öldürmeye çalışan aynı uçaklardan kendini korumak için kelimenin tam anlamıyla bir silah satın alıyordu. Erdoğan nihayet S dört yüzü satın alma kararını açıkladığında Amerikan uyarıları dramatik bir şekilde arttı. Amerika Birleşik Devletleri ağır sonuçlar olacağı konusunda kesin bir şekilde uyardı. Ama göreceğiniz gibi Erdoğan bu uyarılara kulak asmadı ve bu karar Türkiye'ye büyük bir bedel ödetti. İlk S dört yüz bataryası Temmuz iki bin on dokuzda Türkiye'ye ulaştığında Amerikalılar hemen harekete geçti. İlk sonuç yıkıcı oldu. Türkiye F otuz beş savaş uçağı programı andan çıkarıldı ve bu cezayı daha da ağırlaştıran bir detay var. Bakın.
Amerika Birleşik Devletleri ve diğer F otuz beş ortakları, Türkiye'yi programdan askıya alma ve Türkiye'yi programdan resmen çıkarma sürecini başlatma kararında hemfikirler.
Patriot füzemizi almak istediler, satmadık. Ardından bir anlaşma yaptı. Gerçekten istedi ve sonra başka bir ülkeyle, Rusya ile aslında istemediği bir sistemi almak için anlaşma yaptı. Birdenbire ah tamam şimdi sana Patriot'u satacağız dedik. Ve Rus yapımı bir füze aldığı için ona milyarlarca dolarlık uçak satmamıza izin verilmiyor. Bu adil bir durum değil.
Türkiye sadece F otuz beşin bir müşterisi değildi, aynı zamanda uçağın geliştirilmesine büyük yatırımlar yapan sekiz ülkeden biriydi. Başından beri Türk şirketleri dünyanın en gelişmiş savaş uçağı için neredeyse bin benzersiz parça üretiyordu. Örneğin Turkish Aerospace Industries merkezi gövdenin temel bileşenlerini üretiyordu. Alp Aviation ise iniş takımının karmaşık parçalarını ve motorun kritik bileşenlerini imal ediyordu. I E S A S ise kokpitin panoramik ekranlarının dünyadaki tek tedarikçisiydi. Bunlar basit parçalar değildi, geliştirilmesi yıllar süren yüksek teknoloji bileşenleriydi.
Türkiye, F otuz beşin geliştirilmesine bir milyar dört yüz milyon dolar yatırım yapmış ve yüz adet satın alma taahhüdünde bulunmuştu. Daha da önemlisi, Türk fabrikaları küresel üretim zincirine tamamen entegre olmuştu. Türkiye'yi çıkarmak, yüzlerce farklı parça için yeni tedarikçiler bulmak anlamına geliyordu. Bu son derece pahalı ve zaman alıcı bir süreçti. Programdan çıkarılmak, Türkiye'ye tahmini olarak dokuz ila on iki milyar dolar arasında kayba mal oldu. Amerikalılar için ise sadece tedarik zincirini yeniden yapılandırmak beş yüz ila altı yüz milyon dolar amal oldu. Bu, kelimenin tam anlamıyla herkesin kaybettiği bir durumdu. Ancak Türkiye çok daha fazla kaybetti. Amerikalıların neden bu kadar sert tepki verdiğini merak ediyor musunuz? Bu bir kapris ya da inat değildi. Bu trilyonlarca dolar değerinde askeri sırları içeren teknolojik bir hayatta kalma meselesiydi. F otuz beşin en büyük avantajı sahip olduğu gizlilik teknolojisidir. Bu savaş uçağı neredeyse düşman radarına görünmez olduğu için birim başına yaklaşık seksen milyon dolara mal oluyor. Bu gizlilik yeteneği programa yapılan tüm astronomik yatırımı haklı çıkaran şeydir. Ama bir F otuz beşi aktif bir S dört yüz sistemi yakınında çalıştırırsanız, son derece sofistike olan Rus radarı uçağın tüm gizli özelliklerini ayrıntılı bir şekilde haritalayabilir. S dört yüz F otuz beşin radar izini farklı açılardan, irtifalardan ve uçuş konfigürasyonlarında analiz edebilir. Bu veriler kaçınılmaz olarak Rus mühendislerin eline geçerdi. Bu sadece Türk jetleri için değil, tüm küresel filo için F otuz beşin gizlilik avantajını tehlikeye atardı. Ruslar F otuz beşi tam olarak nasıl tespit edeceklerini bilirlerse karşı önlemler geliştirebilir ve bu bilgileri Çin, İran ve Kuzey Kore gibi diğer düşmanlara aktarabilirlerdi. Amerikalılar için bu asla geçilemeyecek bir kırmızı çizgiydi. Hiçbir şekilde pazarlık mümkün değildi. Sonra Aralık iki bin yirmide Amerikalılar daha da ileri gitti. Amerikalılar Countering America's Adversaries Through Sanctions Act adlı bir yasayı kullanarak Türkiye'ye yaptırımlar uyguladı. Bu yasa ilk kez Amerika Birleşik Devletleri'nin bir müttefikine karşı kullanılıyordu. Yaptırımlar, Türkiye'nin Amerikan askeri teknolojilerine erişimini kesti ve Amerikan bankalarından on milyon doların üzerindeki krediler iyi engelledi.
NATO müttefikimiz Amerika Birleşik Devletleri'den yaptırım beklemeyin. Bölgemizde planları olan güçlere ve terör gruplarına karşı mücadelemizde destek bekliyoruz. Komşularımızla ve diğer ülkelerle gerginlik isteyen bir ülke değiliz. Kendimiz ve dünya için barış ve refah mücadelesi içindeyiz. Ama bu başkaları haklarımızı çalmaya çalıştığında sessiz kalacağımız anlamına gelmez. Kimsenin hakkına göz dikmediğimiz gibi kimsenin de bizim hakkımızı almasına izin vermeyeceğiz.
Biraz duralım, toplam zararı özetleyelim. Şimdiye kadar Türkiye S dört yüzler için iki virgül beş milyar ödedi, F otuz beş programından çıkarılmasıyla dokuz ila on iki milyar arasında kayıp yaşadı. Batı teknolojilerine erişimini sınırlayan yaptırımlarla karşı karşıya kaldı ve hala diplomatik izolasyon yaşadı. Ama en azından artık topraklarını koruyan dünyanın en gelişmiş savunma sistemine sahipti. Doğru mu yanlış mı? Burada hikaye çok gerçeküstü. Bunun nedeni S dört yüz sistemlerinin Temmuz iki bin on dokuzda Türkiye'ye gelmiş olmasıdır. Büyük bir tantanayla. Erdoğan televizyon törenleri düzenledi ve Nisan iki bin yirmide tamamen faaliyete geçeceklerine söz verdi. altı yıl geçti, hala askeri depolarda duruyor ve toz topluyorlar. Türkiye iki virgül beş milyar dolar ödediği ve Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkisini bozan bu sistemleri hiçbir zaman operasyonel olarak kullanmadı. Ve bunun neden olduğunu biliyor musunuz? Çünkü cevabı gerçekten utanç verici. Rusya'nın S dört yüzleri onlarca yıldır NATO standartlarına göre inşa edilen Türkiye'nin tüm savunma altyapısıyla tamamen uyumsuz. S dört yüzleri düzgün bir şekilde entegre edebilmek için Türkiye'nin tüm komuta ve hava kontrol sistemini yeniden inşa etmesi gerekir. Sıfırdan. Bu milyarlarca dolara mal olur ve büyük güvenlik açıkları yaratır. Sistemleri depoda tutmak çok daha kolay ve güvenliydi. Ama daha da kötü bir sorun var. Önleyici füzelerin bir geçerlilik süresi var. Düzenli bakıma ve pahalı bileşenlerin zamanla değiştirilmesine ihtiyaçları var. Uzman kaynaklar, izin verilen faydalı ömrün neredeyse yarısının ateşlenmeden önce zaten dolmuş olabileceğini öne sürüyor. Bir kez, gerçek bir çatışmada egemenliğin sembolü olması gereken şey muazzam bir şeye dönüştü. S dört yüzler depolarda çürürken çok önemli bir şey oluyordu.
Kendi hava sistemlerinin geliştirilmesini büyük bir hızla hızlandırdı. Projenin adı Domodedovo ve Türk kapasitesinde bir devrimi temsil ediyor. Türkiye, ilk kez düşman uçaklarını ve füzelerini yok etmek için kendi önleyici füzelerini üretiyordu. yirmi beş kilometreye kadar hedefleri vurabilen orta menzilli Roisear sistemleri şimdiden Türk topraklarını koruyor. yüz kilometreden daha uzaktaki tehditleri önleyebilen uzun menzilli Siper bileşeni iki bin yirmi dördün sonunda faaliyete geçti. yüz seksen kilometreye kadar menzile sahip daha gelişmiş versiyonlar geliştiriliyor. Bu sistemler Türkiye'nin zaten sahip olduğu NATO ekipmanlarıyla uyumlu ki Rus dört yüzler bunu hiçbir zaman tam anlamıyla başaramamıştı ve bu durum oyunun kurallarını tamamen değiştirdi. Türkiye artık savunma ihtiyaçları için Rus S dört yüzlere ihtiyaç duymuyordu. Mevcut sistemleriyle uyumlu ve dışa bağımlılıktan uzak üstün yetenekler geliştirmişti. S dört yüz Türkiye için artık bir avantaj değildi ve büyük bir sorun haline gelmişti. Tam bu noktada birçok kişinin düşündüğü bir fikir Putin'in aklına geldi. Eylül iki bin yirmi beş, dolaşıma sokmak etkileyici. Rusya'nın altı yıl önce sattığı S dört yüz sistemlerini geri almak için Türk hükümetine, yani Putin'in şaşırtıcı bir teklif yaptığı söyleniyordu. Ama Putin böyle utanç verici bir şeyi gerçekten yapar mıydı? Nasıl hayal etmelisin? Cevap, Ukrayna'da olanlarda gizli. Şu anki durum, çoğu insanın düşündüğünden çok daha kötü Rusya için. Bunun nedeni, Ukraynalıların en savunma sistemlerini avlamak ve yok etmek için sistematik ve son derece etkili bir kampanya geliştirmiş olmalarıdır. Rusya'ya karşı uzun menzilli insansız hava araçları, hassas füzeler ve olağanüstü kaliteli istihbarat kullanan Ukrayna kuvvetleri her hafta Rus S dört yüzün kritik bileşenlerini ortadan kaldırıyor. Öncelikli hedefler doksan bir N altı ve doksan altı L altı A P gibi kontrol radarlarıdır. Bunlar S dört yüz sisteminin adeta beyni konumundadır. Bu radarlar olmadan yüz milyonlarca dolarlık tüm kompleks işe yaramaz hale geliyor.
Ukrayna'daki ana istihbarat, işgal altındaki Kırım'da bu bileşenlere yönelik yıkıcı derecede başarılı saldırıları belgeledi. Yok edilen S dört yüz sistemi felaket niteliğinde bir kaybı temsil ediyor. dört yüz altı yüz milyon dolardan bahsediyoruz. Ama asıl sorun para değil, üretim kapasitesi. Savaş, Rus askeri kompleksini tamamen ezdi. S dört yüz üreten fabrikalar mutlak sınırda çalışıyor. Ama yine de kayıpları telafi edemiyorlar. Sistemlerin Ukrayna'da yok edilme hızı. Daha da kötüsü, stratejik ortaklarla yapılan uzlaşmaları bozmak zorunda kalmak. Bir örnek ister misiniz? Hindistan ile yapılan beş milyar dört yüz otuz milyon dolarlık bir sözleşmenin son teslimatları, orijinal takvimden yıllar sonra iki bin yirmi altıdan iki bin yirmi yediye ertelendi. Rusya'nın güvenilir tedarikçi itibarını yok ediyor. Putin tam da bu yüzden o dört sisteme bakıyor. S dört yüz Türk depolarında bir kurtuluş tabusu olarak kaldı. Rusya'nın stratejik hedeflerini artık haftalık hale gelen Ukrayna saldırılarından korumaya hazır sistemlere çaresizce ihtiyacı var. Ve burada Türkiye'nin devasa bir ikilemine geliyoruz. Sonuçta ayakkabının içindeki taşa dönüşen bu sistemlerin ne yapacaklar? Ve bakın Erdoğan, dört seçenek var ama her birinin büyük sonuçları var. İlk seçenek, Rus teklifini kabul edip sistemleri Putin'e geri satmak olurdu. Bu hemen kazanç sağlar ve dramatik şekilde güçlendirir Rusya ile olan ilişkiyi. Türkiye, Rusya'nın büyük bir petrol alıcısı olarak konumunu daha iyi fiyatlar için pazarlık yapmak amacıyla bile kullanabilir. Ama bu, Amerika Birleşik Devletleri ve NATO ile tam anlamıyla bir felaket olurdu. Bu, Rusya'nın savaşına doğrudan yardım sayılırdı. Amerikan yaptırımları kaçınılmaz olurdu ve çok daha ağır olurdu. F otuz beş programına geri dönme umudu orada sona ererdi. İkinci seçenek S dört yüzlerin Ukrayna'ya transfer edilmesi olurdu. Bu, Rusya'ya karşı diplomatik bir darbe olur muydu? Kesinlikle Amerikan yaptırımlarıyla sonuçlanırdı. Ve kim bilir bu F otuz beşin yolunu açabilir mi? Bu da Ukrayna'nın şehirlerini savunmaya devam etmesi için temel olurdu. Ama Putin'in acımasızca misilleme yapacağını hayal edebiliyor musun? Bunun nedeni Rusya'nın Türk evlerini ısıtan ve ülkenin hareket etmesini sağlayan doğalgazın büyük bir kısmını sağlamasıdır. Putin bu tedariki basitçe kesti.
iki bin yirmi dört yılında altı milyondan fazla Rus turist Türkiye'yi ziyaret etti ve milyarlarca gelir getirdi. Putin vatandaşların oraya gitmesini yasaklayabilir. En önemlisi, Rusya Türkiye'nin nükleer santralini inşa ediyor, ülkenin geleceği için temel olan yirmi beş milyar dolarlık bir proje. Putin projeyi basitçe terk edebilir ve Türkiye'yi dezavantajlı durumda bırakabilir. Üçüncü seçenek hepsinin en basiti, hiçbir şey yapma, anlık krizi önle ama sorunu çözme. Sistemler para harcamaya devam eder ve uzlaşmayı engeller. Dördüncü ve son seçenek ise en karmaşık olanıdır. Rusya S dört yüzleri geri satın alır ancak sözleşmeyi yerine getirmek için Hindistan'a yönlendirir. Bu hikayede herkes kurtuluyor. Türkiye sistemlerden kurtuluyor, Rusya taahhütlerini yerine getiriyor, Hindistan teslim alıyor ve Amerika Birleşik Devletleri memnun kalıyor. Biz hala Türkiye yapacak. Bir şey açık. Bu karar önümüzdeki on yıl boyunca süper güçlerle olan ilişkilerini belirleyecek. Ve Vladimir Putin kendi silahlarını geri isterken kimsenin beklemediği bir Rusya yüzünü ortaya çıkarıyor. Türkiye, Vladimir Putin'e yardım mı edecek yoksa bu sistemleri ona karşı kullanacaklara mı verecek? Peki ya siz Recep Tayyip Erdoğan'ın yerinde olsaydınız ne yapardınız? Görüşlerinizi yorumlara bırakın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve jeopolitikaya ilgi duyanlarla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.